Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün cebirsel ifadeler test 3'ün çözümleriyle beraberiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Aşağıdaki şekilde birer kenarları aralarında boşluk kalmayacak şekilde çakıştırılmıştır. Her karenin kenar uzunluğu solundaki karenin kenar uzunluğunun iki katından 4 desimetre fazladır. Buna göre şeklin çevre uzunluğunu desimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şunu yaptınız mı? Şurayı 2x artı 3 bulduktan sonra burayı bulup şu arasındaki işte iki katından 4 fazlası olup şu araları bulup toplamaya falan çalıştınız mı? Sakın böyle bir şey yapmayın. Niye biliyor musunuz? Bu sorularda bol miktarda tuzakladım. Çok kolay ve pratik yolları var bu soruların çözümlerinde. Şimdi sana bunu göstereceğim. Şimdi 2x eksi 3 şu solda, en soldaki mavi karenin bir kenar uzunluğu. 2x eksi 3. Şu yeşili bulabilmek için bunu 2 ile çarpıp 4 desimetre fazladır diyor. Yani 4x eksi 6 artı 4'ten 4x eksi 2. Burası demek ki 4x eksi 2. Burası 2x eksi 3. Şurayı bulabilmek için de 2 çarpı 4x eksi 2'ye 4 ekleyeceğiz. 8x eksi 4 artı 4'ten burası 8x. O zaman burası nedir? 8x. Sevgili arkadaşım, bu şekil bir bütün olsaydı, yani bak, lazerle gösterelim. Şöyle bir bütün olsaydı nasıl bulurduk? Uzun kenarla kısa kenarı toplardık. Bulduğumuz sonucu 2 ile çarpardık. Yine tıpkı bu şekli bir bütünmüş gibi düşünüp bunun çevre uzunluğunu hesaplayabiliriz. Çünkü matematikte şöyle bir şey vardı. Bir dikdörtgenin olsun senin. Köşelerden bir parça çıkardığın zaman bunun parça çıkarsan bile bunun çevre uzunluğu bu dikdörtgenin uzun kenarıyla kısa kenarının toplamının 2 katıdır. Durum böyle olunca senin burada şu aradaki uzunlukları bulup işlem yapmana gerek yok. Bak şimdi burası 8x. Bununla şu 8x'i, sonra 4x eksi 2'yi, sonra 2x eksi 3'ü toplayıp 2 ile çarpabilirsin. 8 8 daha 16, 20, 22x eksi 5. Şimdi bunu 2 ile çarpalım çevreyi bulabilmek için. Eksi 5 ile bu da 44x eksi 10. Peki başlangıçta dediğim gibi yapsaydın. Şurası 2x eksi 3. 4x eksi 2'den şunu bulsaydın. Sonra 8x'ten 4x eksi 2'yi çıkarıp bunu. Sonra burayı. Sonra burayı. Sonra buralar 8x. Toplasaydın aynı sonuç çıkar mıydı? Çıkardı. Ama ne olurdu? Senin işlemleri çok fazla uzayacağı için soruyla ilgili zaman kaybın olurdu. Bu sebeple bu şekilde pratikte bunu çözebiliriz.
Aşağıdaki tabloda A ve B ürünlerine ait iki farklı ürünün peşinat miktarı, taksit sayıları ve TL cinsinden bir taksit miktarı ve ödenen toplam tutarı verilmiştir. Buna göre A ürününe ödenen peşinat miktarının B ürününe ödenen peşinat miktarından ne kadar fazla olduğunu gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Yine taksit sayısını taksit miktarıyla çarptıktan sonra ödediğimiz tutardan çıkarıp peşinat miktarlarını bulmamız gerekiyor. Örneğin şu ikisini çarparsak taksit sayısıyla taksit miktarını 30x artı 40. Ne kadar olmuş? 37x artı 37 çıkaralım. 37x artı 37 eksi 30x artı 40. Çıkardığımız zaman 37x artı 37 eksi 30x eksi 40. Buradan da 7x eksi 3. Demek ki bunun bir peşinat tutarı 7x eksi 3 TL. Şuna bakalım. 4 ile 5x eksi 2'yi çarpalım. 4 çarpı 5x eksi 2 taksitler için ödenen tutar 20x eksi 8. 24x eksi 4 eksi 20x eksi 8. 24x eksi 4 eksi 20x artı 8. Bu da 4x artı 4. Burasını da kaç bulduk? 4x artı 4. Şimdi bu ikisinin arasındaki farkı bulmamız lazım. 7x eksi 3 eksi 4x artı 4. 7x eksi 3 yazamadım. Bir daha deniyorum. 7x eksi 3 artı eksi 4x eksi 4. Bu işlemin sonucu da 3x eksi 7 yani A seçeneği olarak bulunur. Üçüncü sorumuz aşağıdaki tabloda Büşra, Şevval ve Asya'nın sırasıyla 2012, 2019 ve 2003 yıllarındaki yaşları x ile gösterilmiştir. Buna göre 3 tane öncül verilmiş, hangileri doğrudur diye soruyor. Dikkatli incelememiz lazım. Büşra 2012 yılında x yaşında, Şevval 2019 yılında x yaşında, Asya 2003 yılında x yaşında. X'in kaç olduğunu bilmiyoruz. Bir önemi de yok. Şöyle düşünün, 1 olsun. Ya x 1 yaşında olsun. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Mesela x'i biz 1 alsak, 1 yaşında olsa. Buradan Büşra 2011 yılında doğmuş olur. Şevval 2018 yılında, Asya 2023. En genç Asya'dır. Bakıyorum. Evet, Asya daha geç doğduğu için daha gençtir. Doğru. Büşra Şevval'den 7 yaş büyüktür. Bunu nasıl buluruz? Şimdi 1 yaşında olsaydı kaç yılında doğmuş olurdu? 2000. Bakıyorum 1 yaşında olsaydı Büşra 2012'de, Büşra 2011'de doğmuş olurdu. Şevval 2019'da 1 yaşında olsaydı Şevval 2018 yılında doğmuş olurdu. Bu tabii aradaki farklar değişmeyeceği için sallayabilirsiniz x'i.
Asya 2023 yılında 1 yaşında olsaydı 2022 yılında doğmuş olurdu. Büşra Şevval'de 7 yaş büyüktür. Bakalım, Büşra Şevval'de 7 yaş. Evet, yaşları farkı 7 yıl olduğu için ve Büşra daha önce doğduğu için bu doğrudur. 1 ve 2 olacak şıklarda bunu çizdik. Acaba 3. öncülümüz doğru mu yanlış mı, buna bakmamız lazım. Asya 2010 yılında 7 yaşındaysa o zaman bu kaç yılında doğmuş olması gerekiyor? 2003. Şevval 2002 yılında doğmuştur. Bu şu demek oluyor. Yaşları arasındaki farkın 1 olması lazım. Asya ile Şevval'in yaşlarına bakıyoruz. Asya ve Şevval'in oysa yaşları farkı 2018-2022 az önceki hesaba göre 4 yaş fark olması lazım. Ama 3. öncülde yaşları farkı 1 olur dediği için bu yanlış oluyor. 3'ü de çiziyoruz. Aradığımız cevap A'dır. Bu şekilde biraz zihinsel esneklik gerektiriyor soruda. Değer vererek ya da hangisinin önce, Büşra'nın önce, bunların aynı yıldaki Büşra ile Şevval'in yaşları farkı 7 olduğunu şu ikisi arasındaki farktan da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de değer verebilirsiniz. Yine bu şekilde bu soru çözülür. Mavi dikdörtgensel bölgede kısa kenarı 4 cm, uzun kenarı ise 2 cm uzatılarak bir kenar uzunluğu 3x artı 4 cm olan aşağıdaki karesel bölge elde edilecektir. Yani 3x artı 4 dediği yer, bakıyorum burası. Buna göre mavi dikdörtgensel bölgenin çevresinin uzunluğu. Şurası da 3x artı 4 olacak. Uzatılarak size mavi bölgenin çevre uzunluğunu istiyor. 3x artı 4 olacak. Burası 4 ise 3x artı 4'ten 4'ü çıkarırsak burası ne kalır? 3x kalır. Burayı bulduk. Şurayı nasıl buluruz? 3x artı 4'ten 2'yi çıkarırsak burası da 3x eksi artı 2 olacak. Şimdi mavinin çevresini bulabilmek için ne yapmamız gerekiyor? 3x ile 3x artı 2'yi toplamamız. Toplayalım. 6x artı 2 yapar. Şu ikisinin toplamı gösterir. Bakın şu ikisinin toplamı 6x artı 2. Çevre dediği için bunu 2 ile çarpacağız. Hop. 2 ile çarpalım. Bu da 12x artı 4. Aradığımız cevap A seçeneğidir. Bu LGS'de çıkmış soruya benzer bir soruydu. Bu tarz sorular karşınıza gelir arkadaşlar. Üç kardeşin yaşlarıyla ilgili şu bilgiler verilmiştir. En büyük kardeşin yaşı ortanca kardeşin yaşının 2 katıdır. Ortanca kardeşin yaşı en küçük kardeşin yaşının 3 katından 5 eksiktir. En küçük kardeşin yaşı 2x eksi 1'dir. Buna göre 3 kardeşin yaşları toplamını gösteren cebirsel ifade. Nasıl yapmamız lazım? En küçüğü vermiş. Burada ortanca ile ilgili bilgi vermiş. Burada da en büyüğün yaşını ortancaya bağlı vermiş. Demiş ki ortancanın yaşı en küçük kardeşin yaşının 3 katından 5 eksiktir. 3 çarpı 2x eksi 1 eksi 5. Çarptık. 6x eksi 3 eksi 5'ten 6x eksi 8. Bunun yaşı 6x eksi 8. Bunu bir kenara yazalım şöyle. 6x eksi 8 ortanca. En küçük 2x eksi 1. Bunu da yazdık. En büyük kardeşi yaşı ortanca kardeşi yaşının 2 katıdır. Yani bunu 6x eksi 8'i 2 ile çarptığımız zaman 2 çarpı 6x eksi 8 12x eksi 16. Topladık. 18x 20x eksi toplamı da buranın negatif sayıların toplamı da 25 olduğu için aradığımız cevap 20x eksi 25'tir. Cevabımız C seçeneğidir. Geldik 6. sorumuza. Biraz uğraştıracak sizi. Böyle uğraştıran soruları yazmayı da uyarlamayı da seviyorum. LGS'de çıkmış bir sorunun değişik versiyonu. Kısa kenarının uzunlukları 3 cm olan dikdörtgen şeklindeki 12 adet kağıt uzun kenarlarda çakıştırılarak aşağıdaki şekil elde edilmiştir. Bu kağıtlar en üstteki kağıdın uzun kenarlarının uzunluğu x artı 1 santim olmak üzere en üstteki x artı 2 santimetre olmak üzere sonraki her kağıt bir önceki kağıttan 2 santimetre daha uzun olacak biçimde yerleştirilmiştir. Yani bu x artı 2 ya, şu aşağıdaki x artı 4, 2 artırıyoruz. Buna göre oluşan şeklin bir yüzünün alanı santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Alanı şöyle düşünün. Her birinin alanını bulduktan sonra toplayabilirsiniz. Ya da bunların hepsini uç uca eklemiş gibi düşünüp uzun kenarı bulup böyle komple uzun kenarı bulup 3 ile çarpabiliriz. Eğer alanından giderseniz ayrı ayrı çok uğraşırsınız. Bunun yerine şöyle düşünün. Birincisinin bir kenarına kadar x artı 2. Sonra x artı 4, x artı 6, x artı 8 böyle gitmez mi? X artı 10, x artı 12. Üşenmeyin yazın. X artı 14, x artı 16, x artı 18. 12 tane olacak böyle. X artı 20, x artı 22, x artı 24. 12 oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane oldu. Şimdi bunu ucuca eklediğinizi düşünün hepsini. 12x artı şuradaki sayıları topladığımız zaman da 156. Şöyle upuzun 12x artı 156 santimetrelik bir dikdörtgen oluşuyor. Bunu kaçla çarpmamız lazım? 3 ile çarpmamız lazım. 12x artı 156. Bu da ne yapar? 36x artı 3 ile çarptığımız zaman 468. Yani aradığımız cevap D seçeneğidir. Dikdörtgen biçimindeki bir fotoğraf dikdörtgen biçimindeki çerçeveye şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Çerçeveye yerleştirilen resmin çerçevenin en dışına olan uzaklıkları desimetre cinsinden verilmiştir. Buna göre çerçevenin çevre uzunluğu resmin çevre uzunluğundan kaç santimetre? Burada sanırım desimetre diye düzeltmemiz lazım. Desimetre fazladır. Çünkü aynı birim olduğu için ve çarpılmamış desimetre olacak arkadaşlar burası. Desimetre fazladır.
Burada şunu yapmamız lazım. En içte bir resim var. Hani bilmiyoruz. Dıştaki şu kenarı var bunun. Bir tane kenarı var. Bundan ne kadar fazla? Şuraya bir kısa kenar diyelim. Bakın şurası kısa artı 7. Burası uzun kenar ya. Uzun artı 8, 2 daha 10. Burası uzun artı 10. Burası da kısa artı 7. Şimdi en içtekinin çevresi 2 kısa artı 2 uzun. En dıştakinin çevresi kısa kısa 2 kısa uzun uzun. 2 uzun yani 2 kısa artı 2 uzun. Bir de şu fazlalıklar var. 7 7 daha 14. 10 10 daha 20. Yani bakın şu çevreler 2 kısa ve 2 uzun ortak olduğu için fazlalık nereden gelecektir? 34 desimetreden gelecektir. Kaç desimetre şeklinde düzelttik bunu? Ne kadar fazladır? 34 desimetre fazladır. Yani bu şekilde içtekinin çevresini vermese de ne kadar fazla olduğunu bulabilirsiniz. Şunu söyledik işte kısa dedik. Dıştaki kısa artı 7. Burası da kısa artı 7. Buna uzun kenar dedik. Uzun artı şu U, uzun artı 10, uzun artı 10. Kısa uzun, kısa uzun çevre. Dıştakinin 10 buradan, 10 buradan 20 fazlalığı var. 7 buradan, 7 buradan 14 topladığımız zaman 34 oluyor. Dıştaki çerçevenin çevresi içteki resmin çevresinden 34 desimetre fazladır. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki bir kenar uzunluğu 5x artı 1 santimetre olan kare şeklindeki panoya kare şeklinde 3 afiş asılmış olup turuncu renkli kareler özdeştir. Şurası özdeşmiş. Buna göre mavi renkli karenin çevre uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi turuncunun bir kenarını bulabilmek için 5x artı 1 eksi 3x eksi 2, 5x artı 1 artı eksi 3x artı 2. Bu da ne yapar? 2x artı 3. Şurası 2x artı 3 turuncu. Burayı da yazalım. 2x artı 3. Şurayı da yazdık. 2x artı 3. Bize şu mavi renkli demiş ama biraz ton kayması olmuş. Şöyle yaparız. Tamamı bunun hani 5x artı 1'di ya. 5x artı 1'den şu iki tane turuncunun toplamını çıkarınca bunun bir kenar uzunluğunu buluruz. Bu da ne olur? 4x artı 6'yı çıkarmamız demektir. Çıkaralım. 5x artı 1 artı eksi 4x eksi 6. Bu da x eksi 5. Demek ki bizim aradığımız uzunluk x eksi 5 santimetre. Bunu 4 ile çarparsak, 4 ile çarpalım çevreyi bulabilmek için. Buradan da 4x eksi 20 santimetre aradığımız çevre uzunluğudur. Cevabımız A seçeneğidir. Bu testin çözümünün de sonuna geldik. Birazdan dördüncü testin çözümlerini de sizlerle paylaşacağım. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.